Evet. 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 Oha başladı. Sonunda lan. Sonunda Çekya Türkiye maçı yeniden tekrarlanacak. Çünkü yarısında bitmişti. Berabere kaldı o maç zaten bir de. İnşallah yenecek Türkiye. Yenemezse gruplardan çıkamaz, direkt elenir. O kötü. Belki üçüncülükte bile şey olabilir. Gruplardan çıkamayabilir. O sıkıntısı var. Uuu. Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız pası verdi Ünal'a. Ünal, Ünal, Cenk Tosun, Cenk Tosun çalımını attı. Cenk Tosun, Cenk Tosun vurdu kaleci. Bu sefer Usta Pro'da mı oynuyorduk? Yarı Pro'da mı? Öyle öyle bir zorlukta oynuyorduk. Merih Demiral. Arda. Arda'nın mükemmel golü. Arda. Arda. Gerçek hayatta da böyle golleri var. Mükemmel goller atıyor Arda. Bu çocuk bir efsane. Bu çocuk bir efsane. Ben size söylemesi. Ben size söylemesi vallahi bu geleceğin Ronaldo'su gibi duruyor bana. Bu neymiş ya? Çıldırdım. Oğlum ben bu kadar iyi oynuyor muydum FIFA'yı lan? Oğlum ben amatörde şampiyon olamamıştım. Neyse. Onu pek karıştırmayın. Hollanda ile yeniden deneyeyim dedim. O benim ilk denediğim değil. Video çekmeden yapıyordum onu. Amatörde yapayım da bari kazanayım dedim. Bu sefer de gene bu sefer de yarı finalle elendim ya. Yarı finalle Portekiz'e elendim. Fransa ile Portekiz bere, e, finale kaldı. Portekiz yendi sonra. Çat. Oy, oy. Hürmetler, saygılar Arda. Arda ne ya? Neden? Ne yaptı lan orada? Ünal niye vurmadın sen orada? O sıkıntı. Ünal nesin lan sen? İyisin iyisin diye övdük değil mi seni lan? Oğlum Neden bu kadar gerçekçi lan? <laughs> Çok iyi yapmış oğlum bunları.
Coming up half time, don't forget, we'll be having
Normalde Çakır'ı oynatıyordum. Mert'i oynatma sebebim belli. Mert! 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 Ahtapot musun? Örümcek misin? Nesin sen Mert? Avusturya maçında yaptığı örümceklik sayesinde. Yok. Ahtapotluk. Arda'mız Arda'mız örümcektir. Hakan'ımız boğadır. Cenk Tosun'umuzu bilmiyorum. Arda'mız örümcek. Kal Oy! Yalnız o tutuşu gördünüz mü? Anam. Anam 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 el oğlan. Çakır. Mert! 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 Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Bu neymiş ya? Oğlum harbi ahtapot lan Mert. Ben kabullendim kardeşim, sen denize git ya. Boğulacaksın. Bu gaz çıkaracak. Aktürkoğlu o nasıl vuruş? Oynamıyorum. Ben oynamıyorum bu arada. Otomatikte. Ben sadece ne olduğunu falan görüyorum. Uy, Cenk Tosun'a mükemmel pas. Harbi Cenk Tosun git lan. Ya bu arada sen de gitsen. Samet Akaydın gelsin. Al oraya da bu gelsin. Çünkü Kenan'ın acil gitmesi lazım.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Veya maç sonu.
Your own safety and security, there will delay some logistics
Yendik lan. Çekya şimdi elendi mi?
to the S case. Thank you for your cooperation.
Ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Aa, Türkiye son altıda diyor. Tebrikler şuna. Hey. Kaç puanla çıktık lan? Beni görebiliyor musunuz mu? He. Oğlum Gürcistan. Oğlum bu nasıl oluyor, çıldıracağım. Gürcistan bizi bir sıfır yeniyor. Portekiz Çekya'ya beş bir yeniyor. Tamam, beş bir yenmesi biraz abartı olmuş gibi de. Gürcistan bizi nasıl yeniyor? Portekiz'de berabere kalıyoruz. What the? Gürcistan'a yenilen Portekiz'de berabere kalıyor. Normalde Gürcistan'ı yeniyorduk, Portekiz'i bizi yeniyordu. Neyse böyle değil. Gürcistan Çekya ile her zaman gibi gene bir bir berabere kalmış. Biz de Çekya'yı gerçek hayattaki gibi yendik. Ama Gürcistan Portekiz'den nasıl berabere kalıyor ya? Çıldırmaktan öleceğim. Bu kadar şanssızlık olur mu ya? Yani bu kadar şanssızlık olur mu ya? Dur. Bu kadar şans lan. Lan dur. Bu çizdiklerime bu gelsin. Bu kadar şanssızlık olur mu ya? Ya hayatta bu kadar şanssızlık gören var mı ya?
Harbi böyle ama oğlum Gürcistan Fransa eşleşmesi nedir? Bir de düşünsenize Gürcistan yanıyor. Oha. Gürcistan ilk defa bir de gruplardan çıktı. Oha diyorum, susuyorum zaten yarı prodan sonra. Efsanevi geliyor sanırım. Efsanevi de yüzde yüz <clears throat> olacağım. Yani gruplardan bile çıkamayacağım. Özür dilerim de. Ama iyiyimdir yani. Kendi kadromla Türkiye ile bir kere efsanevi de Almanya. Almanya. Uy, faul yaptılar ya. Doga doga do do. Hadi Ünal. Haydi Ünal. Hadi. Of ya. Arda. Arda. Ünal. Arda. Bellegrin.
This is a message to all away supporters.
Orada boş yere kayması biraz avantaj değildi sanırım.
Please remain seated after the game
Yani işime yaradı.
at the turnstiles. Thank you.
Ya. Al Kenan Yıldız, Kenan Yıldız. Onların beş yıldızı. dört yıl değil ama. Onların beş yıldızı varsa bizim Hakan'ımız var, bizim Ünal'ımız var, bizim Arda'mız var, bizim Cenk Tosun'umuz var, bizim Kenan'ımız varlar, bizim Abdülkerim Bardakçımız, bizim Kerem Aktürkoğlu'muz var. Size hayırdır? O sırada Türkiye. Oy! Mert! Al Mert'le gidiyorum, al. Al. Lan! Lan! Kim faul yaptı oğlum? What the? Lan dur. Neyse maçtan bu